Kahramanmaraş topraksız çilek seramızda sona geliyoruz. Yer örtüsü jütün serilmesinden önce taşların toplanması, tırmıklanıp arazinin tesviye ve düzenlemesi. Sulama drenaj hatları bitmiş durumda. Elektrik tesisatımız bitmiş durumda. Fanlarımız asılmış durumda. Çilek sehpası ankrajları dikilmiş durumda. Seranın diğer tarafından sehpa kolonları dikilip kolları monte ediliyor. 10 metre tünel açıklığımız bu çilek seramızda. Her bir 10 metrelik araya 6 çilek sehpası 3 katlı yerleştiriyoruz. Bu çilek serasında yolun böyle ortada olmasının sebebi her tüneli 50 metreden fazla yapmıyoruz, yapmak istemiyoruz. Drenaj verimli çalışsın, sulama verimli ve dengeli çalışsın diye. Yine tüm seralarda kullandığımız 80'e 80 kolonlarımız, 50'ye 60 makas ana borumuz ve örgüleri, sera kaplaması polikarbon. Üst örtüyü hava sıcak diye sermiyoruz. Sehpa montajı bittikten sonra sereceğiz. Yukarıda cool net dediğimiz sislemelerimiz var. Çekilmiş bitmiş durumda. Sulama tesisatımız, drenajlar yapılmış, ana beslemeler yapılmış. Sulama ana vanaları, otomatik valfler takılmış durumda. Sona geliyoruz. Tüm seralarda olduğumuz gibi ay sonunda inşallah çileklerimizi dikeceğiz bu seramızda da. Sehpaların kolonlarını dikiyor arkadaşlarımız. Her 10 metrelik bir tünelde 6 çilek sehpamız var. Tamamen galvaniz, 40'a 40 kolonlar, 2,5 metrede bir kolonları konumlandırıyoruz. Sac çilek olukları, gutterleri çekilecek burada yine. Sorusu olan, öğrenmek istediği konularda sorusu olanlar yazabilirler. Şeyma Hanım, darısı sizin başınıza, bir ay içerisinde inşallah sizin seranız da bu şekilde olacak. Teşekkür ediyorum herkese. Sorusu olanlar yazabilir özelden. İyi günler.